Son dönemde İngiltere'de mülteci karşıtı olaylar büyük bir endişe yarattı. Olayların başlangıcı, Temmuz ayında bir anaokulunda yaşanan trajik bir saldırıya dayandırılıyor. Üç küçük kız çocuğunun öldürülmesi, ülke genelinde büyük bir infiale yol açtı. Başlangıçta saldırganın Müslüman kökenli olduğu yönünde spekülasyonlar yapıldı. Ancak daha sonra saldırganın Hristiyan bir Ugandalı olduğu ortaya çıktı. Bu değişim toplumda büyük bir kafa karışıklığına neden oldu. Saldırının ardından sokaklarda mülteci karşıtı protestolar hız kazandı. Bir grup vatandaş mülteci topluluklarına yönelik tepkilerini sokaklarda gösterdi. Bu gösteriler sosyal medyada hızla yayıldı ve ülke genelinde geniş yankı uyandırdı. Olayların ardından İngiltere hükümeti, güvenlik önlemlerini artırma ve toplumsal huzuru sağlama amacıyla çeşitli adımlar atmaya başladı. Hükümet yetkilileri, mülteci topluluklarının güvenliğini koruma ve şiddet olaylarını önleme konusunda kararlılıklarını vurguladı. Bu olaylar, İngiltere'deki mülteci politikaları ve toplumsal uyum konularında geniş bir tartışma başlattı. Halk arasında mülteci karşıtı duyguların artması, hükümetin bu sorunu nasıl yöneteceği konusunda önemli bir sınav niteliğinde.